İstiklal Caddesi'nde dün akşam saatlerinde meydana gelen ve Türkiye'yi yasa boğan hain saldırı 6 canımızı bizden koparırken ikisi ağır 81 kişinin yaralanmasına neden oldu. Saldırıda hayatlarını kaybedenlerin isimleri ise İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından açıklandı. Hain saldırıda Arzu Özsoy ile kızı Yağmur Uçar, Yusuf Meydan, kızı Ecrin Meydan, Adem Topkara eşi Mukaddes Elif Topkara yaşamını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırıda bakanlık çalışanı Yusuf Meydan ve kızı Ecrin'in hayatını kaybettiğini açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde gerçekleştirilen bombalı saldırıda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çalışanı Yusuf Meydan ve kızı Ecrin'in hayatını kaybettiğini açıkladı. Bakan Yanık, Twitter'dan yaptığı bilgilendirmede şöyle dedi. Yüreğimiz İstanbul'daki hain saldırıdan gelen acı haberle yandı. Çalışma arkadaşımız Yusuf Meydan ve kızı Ecrin'i kaybettik. Ailesinin, yakınlarının ve çalışma arkadaşlarımızın başı sağ olsun. Bir baba ve kızının hayatını kaybetmesine neden olan bu kalleş saldırıyı lanetliyorum. Devlet olarak tüm imkanlarımızla hayatını kaybeden kardeşlerimizin, ailelerinin ve yaralılarımızın yanındayız. Birlik ve beraberliğimizi bozmaya hiçbir şer odağının gücü yetmeyecek ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.